Bizimkiler buradaymış.
Evet, geç.
Şimdi anladın mı Selim'le seni görünce neden bu kadar sinir olduğumu? Çünkü Selim ikimizi de idare ediyordu.
Konuşmak istemiyorum Canan.
Oğlum ben sana ne söyleyeyim? Ne diyeyim, ne yapayım bilemedim ki.
Anne benim tek derdim yardım etmekti ya. Nereden bileyim böyle pis bir oyun oynayacağını? Ya yardıma ihtiyacım var dedi. Al götür beni dedi. Ne yapsaydım, orada mı bıraksaydım?
Sen üzme canını. Oyun etmiş işte.
Anne sen gitsen konuşsan MELEK'LE ha? Seni dinler. Selim suçsuz desen, bu Canan'ın yaptıklarını anlatsan.
Ne yapayım oğlum? Gidip kızımı gammazlayayım. Canan Yakup Bey'in kızı. Ben bu evde çalışıyorum. Olmaz, yakışık almaz.
Anne benden daha mı önemli işin gücün? Ya görmüyor musun halimi ya? Anne. Ne olur. Ha?
Tamam. Konuşurum MELEK'LE. Ama dinler mi, anlar mı bilemem.
Abla, Kıymet Hanım içeri bir gelsin dedi. Ben de yukarı çıkıp toprağın başında duracakmışım.
Tamam. Ben bir Kıymet Hanım'a bakayım ne diyor. Sen de toparlan oğlum. Halledeceğiz.
Tamam anne. Sağ ol.
Kuzum.
Sağ ol.
Evet.
Seni yemeğe bekliyorlar.
Bunu haber verecek başka kimse kalmadı mı?
Ben de meraklı değilim ama mecbur kaldım.
Gelmeyeceğim. Git söyle.
Ne bu? Açlık grevi falan mı? Olan oldu artık, unut.
Sen ne pişkin bir insanmışsın be. Al Selim senin olsun. Ne yaparsanız yapın. Ben sizin gibi gurursuz değilim.
Ne yapıyorsunuz burada kaç saattir? Canan, Melek'i yemeğe çağır dedim, ortadan kayboldun. Herkes sofrada sizi bekliyor.
Çağırdım ya işte baba.
Ne oldu, neyin var? Karadeniz'de gemilerin batmış gibisin.
Abi biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Yalnız bugün konuştuğumuz meseleyle ilgiliyse ben o konuyu daha düşünmedim.
Yok. Konu bu değil. Yani artık düşünmene de gerek yok zaten. Ben Selim'le nişanlanmaktan vazgeçtim.
Bilmem gereken bir şey var mı?
Hayır, sadece çok ani verilmiş bir karardı. Neyse. Nişan olmayacağına göre ben Viyana'ya gidebilirim.
Öyle mi?
Evet. Hatta mümkünse hemen yarın gitmek istiyorum abi. Yani ayarlayabilirsen.
En doğru kararı verdin. Derhal ayarlarım.
Peki annemleri ne yapacağız? Yani ya kabul etmezlerse?
Sen onları bana bırak. Kafana taktığında neyse onu takma. Senin önünde çok parlak bir gelecek var.
Sağ ol abi.
Hadi içeri gidelim de herkese haber verelim.
Tamam.
Gel. Üzülme. Çok güzel olacak.
Gülsüm yemekleri koydum hadi.
Olmazsan olma be.
Oğlum yavaş ol. Daha çok kıracaksın.
Ay Selim iyi misin? Ne bu sinir?
İyi falan değilim.
Abla nesi var bunun? Yine hey heyleri üstünde.
Hiç sorma Gülsüm.
Sağ olasın kızım. Buyurun.
Anne. Maksut. Size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Hayırdır inşallah. Buyur söyle.
Söyle abilerin kralı söyle.
Melek'in okuması için Viyana'ya göndereceğim.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi nereden çıktı bu binaya?
Viyana'da çok önemli bir konservatuvarla görüşüyorum. Melek'i okula kabul etmek istiyorlar. Tabii önce dil okuluna gidecek.
Ben kızımı yaban ellere yollamam. Ne yer, ne içer, ne yapar orada? Olmaz.
Anne Viyana şurası. 2 saatlik yer.
Gitsin tabii canım. Nehir de Londra'da okuyor mis gibi. Canan da yurt dışında okudu. Ne var ki bunda?
Yenge dur öyle dur. Abi, Melek yurt dışında ne yapar? Ya İstanbul'a geleli ne kadar oldu ki?
Yok yok, Melek alışık değil öyle şeylere. Burada okusun ne okuyacaksa.
Alışırım anne, ne olacak? Hem herkes rahat eder böylece.
Bakın, her şey benim kontrolümün altında olacak. Gerekirse ben Melek'i kendi ellerimle götüreceğim. Yurtta kalacak. Son derece güvenilir. Kızın eline böyle bir fırsat geçmiş. Harcansın mı? Yazıktır. Günahtır.
Ana, ne diyorsun, bir düşünelim mi?
Ağabeyi araştırmış, soruşturmuş. Ne diyeyim ki bilemedim şimdi.
<laughs> Yakup iyi diyorsa öyledir. Ne var ki bunda düşünecek?
Ailemizin büyüğü uygun gördükten sonra bize de he demek düşer.
Peki madem.
Teşekkür ederim anne. Sağ ol abi.
Vay arkadaş ya, istediğini yapsak bir türlü, yapmasak bir türlü. Sen niye ağlıyorsun ki kızım?
Ailesinden ayrılacak ya, duygulanmıştır. Geçer.
Estağfurullah.
Hadi afiyet olsun.
Kızım, ağabeyinler gidiyor. Kalk da yolcu edelim, ayıp.
Tamam anne, geliyorum. Arama ya, arama. Allah kahretsin.
Ben yanlış bir şey yapmadım Melek. Ama şu anda sen bana güvenmeyerek yanlış yapıyorsun. Benim için senden başkası yok. Olmadı, olamaz. Bunu bil.